Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir kavanoz tasarımı yapacağız. Pek çok kavanoz tasarımımız olmuştu. Yine onlara bir tane ekleme yapıyoruz. Bu defa jüt iplik e, ve deniz kabukları ile çalışıyoruz. Silikon tabancamızla öncelikle etrafına bu jüt ipimizi sarma işlemini gerçekleştireceğiz. Ve daha sonra da süsleme işlemlerini yapacağız. Bir adet de mumluk tasarlayacağız kavanozdan yine. Çok güzel olacak. İki tane kavanozumuz, üç tane kavanozumuz, bir tane de mumluk tasarımı olacak. Görmüş olduğunuz gibi etrafına komple sarma işlemini yaptık. Yaptıktan sonra kapağa geçecek sıra. Ee, kapak içinde yine etrafına e, jüt ipimizi sarma işlemini gerçekleştireceğiz. Bu e, sarma işleminde ilk sırayı biraz dikkat edelim silikonla yapıştırırken. Daha sonra da rahatlıkla çevire çevire her aşamasında yapıştırmanıza gerek kalmayacak şekilde ara ara yapıştırarak devam ederiz. Silikon bizim işimizi kolaylaştırıyor. Diğer bütün kavanoz çalışmalarımı kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi farklı farklı güzel çalışmalar oldu. Bu da yine onlardan bir tanesi. Evet, böyle etrafına sarma işlemi gerçekleştirdik. Orta kısmına şimdi Kadens'in firuze yeşili ile bir boyama işlemi gerçekleştireceğiz. Ee, bu boyama işlemi bittikten sonra da e, kapağına güzel bir şekilde deniz kabuğumuzla e, yapıştırarak kapak tasarımına bir katkısı olacak diyelim.
Bir kavanozumuzu da yaptık. Büyük kavanozumuzu. Ee, birazdan onu da göreceksiniz. Etrafına güzel bir şekilde iplerimizi sardık. Onu da kapağını turkuaz mavisine boyadım. Yine üstüne bir deniz kabuğu, etrafına deniz kabuğuyla süsledim. Ee, öyle de bir büyük kavanozumuzu yaptık. Cam olan bir kavanoz. Ve işte bu kadar çok pratik bir şekilde hemen e, elinizdeki kavanozları çok şık bir görüntü elde edecek şekilde hazırlıyorsunuz. Evinizde bulabileceğiniz çok ucuz malzemeler bunlar. Bu jüt iplikler, silikon tabancası artık neredeyse çoğu evlerde var. Hemen iki işlemle gördüğünüz gibi işlemimizi yapıyoruz. Kavanozlarımızı güzelleştiriyoruz. Hem de daha şık kullanım oluyor. Görüyorsunuz büyük kavanozumuzu da bu şekilde yaptık. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bir mumluk üç kavanoz şeklinde işlemimizi bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.